Aç kollarını California, Leta geliyor. İdını dıdısının
Okan'a da selam olsun buradan.
sunucuya para mı verdiler? Yani kutup ayıları da olur. Yani biz illa Afrika'ya inelim demiyoruz. Penguenler de olur. Adı elmalı olan ürünlerin bir nevi karşılığı olduğuna inanıyorum. Siz aslında Malta Kralı'yla tanışmışsınız, haberiniz yok. İhracat hakkında A'dan Z'ye her şeyin konuşulduğu, samimi, heyecanlı, bir o kadar meraklı, ihracat muhabbetlerinin dibine vuracağımız Export Talks'a siz değerli izleyicilerimiz ve Leta İhracat Müdürü Erdem Parlak. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Sayın Erdem Parlak, siz Leta'nın ihracat müdürüsünüz. Leta denince bizim aklımıza gelen öncelikle kalite ve tabii ki neredeyse Türkiye'nin her yerine yayılmış bir ağ düşünüyoruz. Ve bunun ötesinde tabii Türkiye'deki bu geniş ağ herhalde dünyaya da.
Yani Leta kısaca 30 yıllık bir tecrübeye sahip bir firma. Ama bunun son 8 yılında daha çok projesel vasıfta hareket ettiği için biraz daha göze hoş geliyor. Biraz daha tanınabilirliği daha da arttı diyebiliriz. Doğru.
Sizin ihracat yaparken en güçlü yanınız nedir?
Yani benim ihracatta aslında daha çok inandığım şeylerden birisi ihracatçının anı ve zamanı, işte ortamı, durumu, bütün farklı farklı faktörleri elinde tutması gerekiyor. Biraz şans işi, biraz doğru yerde, doğru zamanda olma işi. O yüzden ben doğru gözlemlediğimi, anı iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum. Benim en büyük, yani bir güçlü özelliğim varsa kesinlikle bunu söylerim.
Neredeyse bundan 1,5 sene önce böyle güzel bir mekana gittik. Yurt dışından arkadaşlarımız da vardı. Kendileri gerçekten böyle kaliteli yerlere gitmeyi seven insanlar. Çok enteresan, onlarla o kafeye girdiğimizde merakla, yani yeni bir yerdi, İstanbul'da bir yerdi. Girdik içeriye, dedik ki acaba hani güzel bir yere benziyor ama yani lezzetli olur mu, kaliteli bir hizmet olur mu? Hiç unutmuyorum, kendisi şu anda Londra'da yaşıyor. Dedi ki yok yok burası kalitelidir dedi. Bak Leta var dedi. Yani bir çeşit ilginç bir şekilde Leta'nın, ki Londra'da yaşayan bir insan, çok çok enteresan. Aynı zamanda birkaç ülkede daha Avrupa'da yaşıyor, gezmek zorunda işi gereği. Leta'yı böyle tanıması çok ilginç. Tabii biz de hemen evet tabii ki İnegöl'ün markası, işte İnegöl'den dünyaya çıkan marka diye konuşuyoruz. Biraz da gurur duyuyoruz. Tabii burada belirtmem gerekiyor. Ben Leta firmasından sadece şu anda sizi tanıyorum. Levent Bey'i ya da diğer yönetim kurulundan hiç kimseyi tanımıyorum. Hiç kimseyi bilmiyorum ama Leta'yı tanıyorum. Bu başarı İhracatta size nasıl bir etki veya tepki ya da güç veriyor?
Leta'nın özellikle en büyük odak noktası müşteri memnuniyeti. Yani her firmada tabii ki bu önemli. Ama bizde günün sonunda biz her yeni projenin ya da bitmiş bir projenin yeni bir projeye getireceğine inanıyoruz. Bu sebeple kalite noktası bizim için olmazsa olmaz. Bir sorumluluk getiriyor. İşte filmlerdeki gibi hani büyük güç büyük sorumluluk getirir. İyi bir proje yapıyorsak bir sonraki projeyi daha iyi yapmak zorundayız. Müşterimize daha iyi davranmak zorundayız. Her zaman daha da ileriye gitmek zorundayız. Çünkü korumamız gereken bir standart var. Bu dünyanın herhangi bir bölgesinde olabilir. Sizin verdiğiniz örnek İngiltere'den. Biz işte Panama'ya da ihracat yapıyoruz. Uganda'ya da ihracat yapıyoruz. Arap bölgelerine, Körfez bölgelerinde ihracat yapıyoruz. Hepsinde aynı aslında standardımız benzer. Bir sorumluluk duygumuz var. Bunu devam ettirmeye çalışıyoruz açıkçası. Bize getirdiği değer bu.
Kıta olarak hedeflediğiniz bir böyle spesifik bir kıta var mı? Artık ülke diyemiyorum çünkü siz kıtalara yöneliyorsunuz ihracatta. Bir böyle belirlediğiniz bir kıta var mı? Yoksa biz her kıtaya eşit mesafedeyiz gibi bir şey mi söyleyeceksiniz?
Politik olur. Bizim için 7 kıta da önemli. Hepsinde aynı mücadele veriyoruz. Politik bir cevap. Eminim ki birçok mobilya firmasının da gönlünden geçen Amerika, Kuzey Amerika ve Güney Amerika. Özellikle Kuzey Amerika tabii ki. Bu bizim için şu anda en büyük öncelik noktasında olan bölgelerden birisi. Biz bu yola Avrupa ile başladık. Avrupa'da bir temel atalım, Avrupa'da geliştirelim kendimizi de yola çıktık son 5 senedir. Çok şükür ki bunu bitirdik şu anda. Yani artık belli bir düzeye getirdik. İşte İngiltere örneği, Almanya örneği, Fransa örneği, İtalya. İtalya'ya bile ihracat, İtalya'ya bir proje sağlıyoruz. İtalya'da bir proje yapmak gerçekten bizim için önemli. Çünkü bir nevi mobilyanın başkentine ihracat yapıyorsunuz. Ama şu andaki hedefimiz Kuzey Amerika.
Yani İtalya'ya mobilya ihraç etmenin o dayanılmaz zevkini tadıyorsunuz. Ben hemen ardından şunu sormak istiyorum. Amerika'yı hedeflediğinizi söylediniz. Amerika için planlarınız nedir? Amerika bir kere çok zor bir pazar. Ondan daha bir zor bir pazar Kanada, siz de biliyorsunuz. Ama Amerika'ya, ben şahsen Amerika'ya ihraç edilen ürünlerde işte bizim kullandığımız o adı elmalı olan ürünlerin bir nevi karşılığı olduğuna inanıyorum. Daha önceki konuğumuz Veltev İhracat Müdürü de o konuda beni gerçekten mutmain etti. Çok memnun oldum. İnşallah siz de böyle bir girişim içindesinizdir.
Bizde de var. Önümüzdeki Nisan ayında Las Vegas'ta düzenlenen HD fuarına katılıyoruz. Biz aslında Amerika'yı yaklaşık olarak 7 yıldır kafamızda olan bir plandı. Ama doğru zamanda, yine işte girizgahta söylediğim gibi doğru zamanda, doğru yerde olmak lazım. Doğru müşterilerle, doğru referanslarla. Biz son birkaç senedir Amerika'da birçok proje düzenledik. İşte restoran zincirleri, birkaç otel, birkaç büyük kafe. Tabii bunlar bizim artık marka bilinirliğimizi arttırdı ve biz Amerika projesinin başlama zamanı olduğunu karar verdik bu 2022 için. Kısmetse de Las Vegas fuarı ve akabinde de artık o bölgede, o coğrafyada bir satış ofisiyle süreci pekinleştirmek istiyoruz aslında. Sonrasında da umarım Amerika bizim için bir üs olur.
Ve dediğiniz gibi çok zor bir coğrafya olan Kanada, özellikle Amerika gibi bir operasyon merkezi gibi düşünebileceğimiz bir yapıda daha rahat elde edilebilir. Şu anda Türkiye'den Kanada'ya ihracat yapmak gayet zorlu, gayet zorlu ama Amerika'da biz bunu başarabilirsek ki inanıyoruz, Kanada'da da bu işi başaracağız.
Yani Amerika, Kaliforniya'ya şunu rahatlıkla diyebiliriz artık. Aç kollarını California, Leta geliyor diyebiliriz herhalde.
Gelmeye çalışıyoruz, elimizden geleni yapıyoruz. Umarım başarılı bir fuar geçiririz. Fuara katılacak olan hani diğer Türk firmalara tabii şimdiden başarılar dileriz. Bizim için de umarım güzel bir fuar olur. Sonrasında da artık donelere bakacağız. Biraz raporlama yapacağız, biraz araştıracağız orayı. Şu anda zaten orada Amerika'da halihazırda fiziki bir çalışmamız var. Umarım her şey yolunda gider ve biz de önümüzdeki sene belki bu tarz bir görüşmeyi Amerika'daki ofisimizde yaparız. Neden olmasın?
Neden olmasın? Şöyle bir sorum var. İhracatta sizi en çok heyecanlandıran ürününüz nedir diye bir soru sormak istiyorum. Ama sunucuya para mı verdiler? İşte Leta'yı bu kadar övüyor diyecekler. Ben sizin özellikle web sitenize girdiğimde ya da kataloglarınıza baktığımda gerçekten merak ediyorum. O kadar güzel ürünün arasında sizi en çok heyecanlandıran ürün hangisi?
Bu benim için 7 yıl önce, 8 yıl önce firmaya başladığım zaman belki kolay bir soruydu. O dönem 140 civarı modelimiz vardı. Her birisinde bir değeri vardı gözümüzde. Şimdi bu rakam genel itibariyle 2000'leri aştı. O yüzden beni heyecanlandıran model açıkçası en yeni model. Bugün karşımıza Ar-Ge'den arkadaşlar bu yeni bir ürün dendiğinde biz buna heyecanlanıyoruz. Hemen işte bütün odağımızı sarf etmeye çalışıyoruz ki yeni ürün gelene kadar. Yeni ürün geldiğinde de bu sefer bunda heyecanlanıyoruz. Bizim için sürekli bir hareketlilik var. Sürekli yeniden daha da yeniye diyebiliriz. Öyle adlandırabilirim açıkçası.
Daha önce de sordum. Gerçekten merak ediyorum. Acaba sandalye konusunda da oturma konusunda da aynı durum var mı diye. Şimdi ülkelere göre biliyorsunuz özellikle mobilyada, koltukta değişik tarzlar her ülkede gitmiyor. Özellikle değiştirmeniz gerekiyor. Buna göre böyle bir ülkeleri, kıtaları kategorileştirmek isteseniz nasıl bir kategori getirebilirsiniz bize, söyleyebilirsiniz?
Şimdi bizim yaptığımız, yani iştirak ettiğimiz ürün grupları, işte hareketli mobilya dediğimiz algıda tabii ki işte klasik, modern, İskandinav, İtalyan çizgilerinin belirli bir kategorileri var. Biz tabii ki işte Suudi Arabistan'a sunduğumuz ürünü Amerika'daki müşteriye de sunduğumuzda aynı tepkileri alamayabiliyoruz. Sizlerin de bildiği gibi işte bazı kıtalarda, bazı kültürlerde yumuşak oturum, işte rahat, geniş, salaş bunlar tercih ediliyor. Bazı ülkelerde, bazı kültürlerde de tam tersi. Biz de ne yapmaya çalışıyoruz? Optimumu sağlamaya çalışıyoruz açıkçası. Yani müşteriye sürekli olarak bir alternatif sunabilmeliyiz. Bizim amacımız bu. Her müşteriye ulaşmaya çalışıyoruz pazarda. Her renge, her tercihe, her zevke ulaşabilecek bir çizgi sağlamaya çalışıyoruz. Zor ama mücadelemiz de bu yönde.
Şimdi yayından önce bana bir anınızı anlattınız. Ülkeyi söylemiyorum ama o ülkede bir ürünün bir yerinde leke gördüğünüzü söylemiştiniz. İsimleri belirtmeden bile anlatırsanız çok memnun olacağım. Bu çünkü sizin müşteri memnuniyetine dönüş anlamında çok önemli bir hadise olduğuna inandığım için size tekrar soruyorum.
Estağfurullah. Yani bizim aslında amacımız, yani her bir firmanın bir mottosu vardır. Bunları birkaç kelime halinde web sitelerinde, kataloglarında vesaire paylaşırlar. Leta'nın mottosu bence gerçekten o müessesenin eski tabirle ya da projenin artık bir parçası. Ben yakın zamanda Avrupa'da bir ülkedeydim ve orada bir müşterimle daha önce yaptığım bir projeye ziyarette bulunmak istedim. Yemek yemek istedim açıkçası, basit. Haber de vermemiştim, gittim. Orada bir ürünümüzü gördüm. Ürünlerin genel durumuna baktık. Bu mesleki artık hastalık. Her ihracatçı, her üretici, her satışçı bunu yapıyor. Gittiği zaman kendi ürününe ya da ürününe benzeyen ürünleri inceliyor. Biz de bunu yaparken üründe bir deformasyon gördüm. Belli yani kullanıcı hatası ama müşterimiz tabii bunu belirtmemişti bize. Ben de kendisine ulaştım sonrasında. Dedim böyle böyle, nasılsın, iyi misin? İşte Zagreb'deydik. O ülkeyi de söylemiş olalım artık. Hırvatistan'daydık. Hani böyle bir durum var. Niye haber vermedin?
Yani şöyle diyebilir miyiz? En güzel pazarlama ürününe sürekli sahip çıkmadan geçiyor.
O ekmek teknesinin bir parçasıyız. O insanla artık bir bağımız olmuş. Tamam, bir ticaret var, para var işin içinde, ürün var karşılığında ama konuştuk, görüştük, müşteri hatası, kendisi hatası olduğunu belirtti. Ben de hani böyle bir hata bile olsa bizim sizinle yani onlarla bir işbirliğimiz olduğu için inşallah da ömürlüktür diyoruz bunlara genelde. Çözmek istediğimizi, çözebileceğimizi, yeterli doneleri bize sağladığında devamlı getireceğimizi belirttik. O da çok mutlu oldu sağ olsun. İyi bir insandır gerçekten de. Böyle garip bir anım oldu. Yemek esnasında bunu anlattım konu konuyu açınca.
Sizi en çok zorlayan ya da uğraştıran ülke hangisi?
Okan'a da selam olsun buradan. Hindistan. Yani Hindistan pazarı benim gerçekten bir sıralama yaparsam en zorlandığım pazar diyebilirim gerçekten.
Yani ben de tekrar söyleyeyim. Evet, özellikle kameramanlarımızdan Hamza Bey onu çok iyi biliyor. Hindistanlılar ıdını dıdısının her şeyini, detayını istiyor. Bir de o çok tatlı İngilizce konuşmaları yok mu onların böyle?
Ben ilgili çok zorlanmıştım başlarda gerçekten, yani işte konuşma yapıları, diyalekleri vesaire, İngilizce hitap şekilleri zor.
Öyle bir...
Bence sebeplerinden birisi de bu, gerçekten kültür çok farklı. Ticaret anlayışları da sizin dediğiniz gibi gerçekten çok zorlayıcı bir ülke. Çok ciddi bir pazar.
Zaten bunu bildiğimiz için şu anda kadrolarımıza o yöreden bilgisayar mühendisi Bir personelimizi aldık. Artık onlarla o muhatap olacak. Öyle bir girişimimiz var. Bunun haricinde şimdi Okan Bey'den bahsetmişken Beltev İhracat Müdürü, onun kaplanlı aslanlı bir hatırası vardı. Evet. İşte biz de sizden öyle bir hatıra bekliyoruz. Varsa lütfen.
Okan'ın hikayesi gerçekten çok iyiydi bu arada. Herhalde zaten program yayınlandıktan sonra bir kere izledim programı. Ondan sonra bir kere sırf o hikaye kısmını. Çünkü her şey var. Bende o tarz bir hikaye çok fazla yok. Aslında heyecan.
Yani kutup ayıları da olur. Yani biz illa Afrika'ya inelim demiyoruz. Penguenler de olur.
Hayat daha kısa. Önümüzdeki en azından süreç kısa. Belki şansı olur. Bizde yani ben girişimcilikle ilgili bir farklı bir hikayem var benim. Ben ilk yılımda Malta'dan bir müşteriyle temasa geçmiştim. Almanya'da bir fuardaydık. IMM fuarında Köln'de. Ortak noktayı bulduk müşteriyle. Tabii müşteriyi tanımıyoruz, o bizi tanımıyor vesaire. Ben dedim Malta'ya gideceğim. O da seni çağıralım gel bir görüşelim dedi. Gittik neyse. Malta bir ada ülkesi, küçük vesaire biliyoruz ama tabii görmeden de kafanda ne kadar canlandırabilirsen. Bir küçük bir İstiklal Caddesi'nden geçtik ofise gitmek üzere. Her geçtiğimiz ofiste diyorum yani dükkanlar, işte pizzacısı var, nargilecisi var, işte pub'ı var, sports barı var vesaire. Herkes selam veriyor bu arkadaşa. Uzun boylu böyle maşallah, boylu postlu bir adam. Neyse konuştuk, ticaretimizi bitirdik vesaire. Dedi ki hadi seni biraz gezdireyim caddede. Ben de zaten halihazırda dedim yani herhalde bu abimiz bayağı buraların bilinen bir abisi. Ben de zannediyorum ki hani yani işte birisini tanıyordur. İnegöl mantığı, Bursa mantığı, o onu tanıyor vesaire. Her gittiğimiz bir restoranda bakıyoruz. İşte izzetler, ikramlar. Herkes bir rapor sunuyor. Önüne adamın bir küçük bir defter gibi bu restoranlarda hesap ödediğimiz şeyler. Küçük bir şeyler geliyor önüne. Ve her bir mekandan dışarıya çıkmadan yine başka bir içteki bir kapıyla diğerine geçiyoruz. İşte pizzacıdayız, pizzadan pub'a, pub'dan nargileciye. Sonunda fark ettik ki adam yaklaşık 17-18 tane yer gösterdi. Bütün caddeye sahipmiş. Bütün cadde adam. Bütün mekanları kendisi almış.
Siz aslında Malta Kralı'yla tanışmışsınız, haberiniz yok.
Bizim haberimiz yok. İyi ki uygun davranmışız buna. Ve mantığı şu adamın, diyor ki benim müşterim sabah 8'de bana gelir, kahvesini, gazetesini okur, içer, acıkır, orada yemeğini yer, oradan pub'ına geçer, akşam maçını izler, oradan da artık eğlenecekse gece kulübüme geçer diyor. Gece kulübü de köşede. Muazzam bir girişimcilik örneği. Bütün bölgeyi kendisine bağlamış. Çok sevdiğim, saydığım bir insandı. Yani benim çok heyecanlı bir hikayem yok ama girişimcilik anlamında örnek aldığım, bir planlama olarak örnek aldığım bir hikayem vardı. O da bu.
Mekanlar zinciri kurmuş tabir caizse. Bir tek çeşitte de kalmamış. Değişik değişik. Aslında çok da farkınız yok. Yani mobilyada olsun, sandalyede olsun değişik mekanlara değişik sandalyeler üretmek aslında aynı ama siz zincir takmıyorsunuz, sadece odalar yok arada.
Evet, biz bağlantıları biraz mesafeli tutuyoruz.
Evet, mesafeli tutuyorsunuz. Bulunduğumuz yer itibariyle de inweb Yazılım Teknolojileri <laughs> stüdyosundayız. Bu soruyu sormak gerekiyor. Sormak zorundayım. Dijital dünyanın ihracata etkisini sizden alabilir miyiz?
Olmazsa olmaz. Sizin de altını çizdiğiniz gibi artık bu ticaretin mihenk taşlarından birisi oldu. Zaten teknoloji buraya getiriyordu. Bir de son birkaç yıldır işte global anlamda epidemikle beraber dijital dünyanın aslında gerçek dünyanın yerini aldığını gördük. Biz de tabii ki elimizden geldiğince gerek sosyal medya aracılığıyla gerek kendi dijital platformlarımızda, işte interaktif videolarımızda, kataloglarımızda, web sitemizde vesaire bunu ayak uydurmaya çalışıyoruz. Ne kadar önemli olduğunun, çok önemli olduğunun aslında çok farkındayız.
Aslında en fazla ihtiyaç duyduğunuz alan zannedersem ihracat alanı. Çünkü artık öyle bir şey ki bütün ülkelerde mağazalarınız oluşacak. Atlayalım arabaya gidelim olayı da yok. Onun için ihracatın belki de olmazsa olmazlarından ve müşteriye ulaşmanın olmazsa olmazlarından bir tanesi. Bunun haricinde size tabii ki sorduk. İhracat konusunda şu anda sandalye ihraç ediyorsunuz. İşte masalar, oturma grupları ihraç ediyorsunuz. Eğer böyle bir şey ihraç etmeseydiniz en çok hangi ürünü ihraç etmek isterdiniz?
Olarak değerlendiremem. Hani bir yapı olarak değerlendiririm. Keşke şu anda öyle olsak. Umarım öyle olur Türkiye ilerleyen yıllarda. Ya ben gerçekten teknoloji ihraç etmek isterdim. Yani bir devletin gelebileceği son nokta bence teknolojide geleceği yer. Herhangi bir konuda olabilir bu. Makine sektöründe olabilir, eğitimde olabilir, sağlık sektöründe olabilir vesaire. Ama teknoloji ihracat, teknolojiye çok merakım var. Jenerasyon olarak da biz şanslı bir jenerasyonduk. O yüzden teknoloji ihracatı, herhangi bir teknoloji, herhangi bir know-how diyelim, belirtelim biraz da. Bunun ihracatında olmak isterdim açıkçası.
Yani ilginç, bu ikinci konuğumuzsunuz ve birçok kez ihracat müdürlerinin özellikle teknoloji ihraç etme isteği bizi şahsen onurlandırıyor, gururlandırıyor ve sevindiriyor. İnşallah ülkemizde böyle bir akım başlar, daha da devam eder. Sormak istiyorum, sizin ve firmanız Leta'nın ihraç alanında ilk ilişkiye girdiği ülke hangisi ya da hangileri?
Leta'nın ilk girdiği iştirak Yunanistan'la, komşu ülkemiz. Onunla yapılan bir ihracat başlangıcı var. Ben gelmeden önce tabii. Ben 2015 yılında katıldım. Benim de ilk ihracatım Bulgaristan. Mutluluk verici bir süreçti tabii ki, kısa bir sürede. Yani yaklaşık bir 20 gün sonra falan olmuştu işe başladıktan sonra. Şans da vardı tabii ki her şeyin yanında. Bulgaristan'da ben de yine bir komşu ülkeyle, yine bir sınır ülkesiyle.
Evet, komşu diyoruz.
Komşu ilişkileri önemli. Komşularla ilişkileri iyi tutmak lazım.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Sizden son sözlerinizi almak istiyoruz.
Yani nacizane anlamda sadece ihracatın günümüz koşullarıyla ilgili ve tavsiye olarak söyleyebileceğim bir şey. Kesinlikle aceleye getirilecek bir şey değil. Kesinlikle genelleştirilebilecek bir şey değil. Bunu sadece nacizane söylemek istiyorum. Hani işte A ülkesinde A müşteri var, muhakkak onunla konuş. İşte B ülkesi ticarete çok aç, oraya git, yatırımını oraya yap. Bunlar o firma için doğru olmuş olabilir ama kendi firmalarımız için doğru olmayabilir. Doğru ürün gamlarına sahip olmayabiliriz. Doğru yatırıma sahip olmayabiliriz. O yüzden lütfen yapılacak olan ihracatlarda firmalarımızın kendi önceliklerini belirlemeleri ve diğer firmalardan aldıkları tavsiyeleri sadece referans noktaları olarak görmesini nacizane olarak tavsiye edebilirim bizi dinleyecek olan genç arkadaşlar için.
Programa katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Thank you so much. Vielen Dank, şükran, dank wel, heel danke. Artık bizi anlamışlardır umarım.
Evet, global bir kapanış.
Evet, global bir kapanış oldu. Evet, sizden sonra yine sizin gibi değerli bir ihracat müdürümüzü, değerli bir firmamızın ihracat müdürünü burada konuk etmek istiyoruz. Ama bir gelenek başlattık biz.
Evet.
Onu çekiyorsunuz, yayınlıyoruz. Siz gösteriyorsunuz. Daha önce Okan Bey'in yaptığı gibi leta diyoruz.
Tamam. Bunu
Artık bunda ne diyeceğiz bakalım. Hemen size buyurun. Erdem.
Şampiyonlar Ligi kurası gibi düşünelim bunu.
Evet, aynen, aynen.
Şöyle, evet.
Evet.
Şöyle yapıyorum. Gabba.
Evet.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok mutlu olduk. Umarım siz de mutlu olmuşsunuzdur. Evet, değerli seyirciler, bir programın daha sonuna geldik. Önümüzdeki programda Gabba'nın ihracat müdürü bizim konuğumuz olacak. Bu programda emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Özellikle genç MÜSİAD İnegöl'e çok çok teşekkür ediyoruz. inweb stüdyolarından bu akşamlık bu kadar. <clears throat> Konuklukla tekrar alıyoruz. Aynen.
Prodüksiyon olarak.
Aynen.
Nasıl? Biz onu sonra.
<laughs>